Kremalı baharatlı pazı çorbamız için sevgili izleyicilerimiz, kremalı baharatlı pa-, e, pazı çorbamız için kullanacağımız malzememiz iki yüz gram kadar pazı kullanacağız. bir yemek kaşığı kadar unumuz, bir yemek kaşığı kadar tereyağımız, bir yeme, e, bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, ondan sonra bir adet kuru soğanımız, iki diş sarımsağımız, e, beş su bardağı kadar et suyumuzu veya da tavuk suyumuzu veya da normal suyumuzu da kullanabiliriz. Ondan sonra hemen bir çay kaşığı kadar tuzumuz, ondan sonra köri sosumuz, ondan sonra, e, kırmızı toz biberimiz ve, e, bir çay bar-, e, bir çay kaşığı kadar pul biberimizi kullanacağız. iki yüz gram kadar pazı, bir yemek kaşığı kadar unumuz, bir yemek kaşığı kadar tereyağımız, ondan sonra bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, bir adet kuru soğanımız, ondan sonra iki diş sarımsağımız, beş su bardağı kadar tavuk suyumuz veya da normal suyumuzu kullanabiliriz. Bir çay kaşığı kadar tuzumuz, ondan sonra karabiberimiz, ondan sonra köri sosumuz, kırmızı toz biberimiz ve de pul biberimizi kullanacağız. Tenceremize önce yağımızı döküyoruz. Yağımızı döktükten sonra soğan ve sarımsağımızı doğrayıp içine ilave edeceğiz. Onları güzelce bir kavuracağız. Kavurduktan sonra tekrardan hemen İçine pazıları ilave edeceğiz. Kavurmaya devam edeceğiz. Onu kavurduktan sonra tekrardan hemen unumuzu ilave edeceğiz. Baharatlarımızı ilave edeceğiz. Baharatlarımızı ilave ettikten sonra biraz daha bir kavuracağız. Ondan sonra sıcak suyumuzu ayarlayacağız. Sıcak suyumuzu ayarladıktan sonra et suyu kullanacaksak et suyu veya da normal suyumuzu da aynı şekilde kullanabiliriz. Hangisini tercih etmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ve ondan sonra tekrardan hemen içine kremamızı da dahil edeceğiz. Kremamızla beraber o iyice bir pişecek, güzelce bir şekilde bir haşlanacak ve çorbamız tamamıyla bir piştikten sonra da afiyetle yiyeceğiniz çok lezzetli ve çok da güzel bir sunum.